Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abiler, bugün inşallah Tevbe suresinden bir ayetin tefsirini okumaya çalışacağız. 11. lema. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Ayet meali olarak size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona pek ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli, çok merhametlidir. Ayet meali. Devamında fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. İkinci bir ayet yine Cenab-ı Hak mealen Tevbe suresinin devamı gibi. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki Allah bana yeter. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce arşın sahibi de odur. İkinci bir ayet. Üçüncü bir ayet. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Daha çok bunun üzerine duracağız. Burada da yine Ali İmran suresinde de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ayet mealleri. Şimdi burası sünnet-i seniyyenin, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sosyal hayatta, içtimai hayatta vaziyetleriyle alakalı çok mühim bir ders. Şimdi sünnet deyince aklımıza ne geliyor? Sıra sıra soralım abi. Bağan abi ne geliyor aklına?
Peygamberimizin yaptığı uygulamalar.
Uygulamalar. Birer tane örnek verelim mesela Doğan abi.
Yani öyle yani abdest alırken ya hayat yaşantısındaki örnekler her şey.
Abdest alırken. Tamam.
Sünnet işte onun yaşantısı.
Direkt namazdaki sünnetler geliyor.
Namazdakiler geliyor.
Bütün ibadetleri kapsıyor.
İbadetler kapsıyor.
Peygamber Efendimizin yaşantısı.
Yaşantısı.
Aynen.
Aleykümselam abi.
Hal ve hareketleri.
Hal ve hareketler.
Evet, sözleri.
Sözleri değil mi? Şimdi İslam alemi olarak sınıfta kaldığımız bir mesele var. Şimdi daha çok sünnet denilince aklımıza Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı geliyor, sarığı geliyor, namazdaki ahvali geliyor değil mi?
Yaşam tarzı.
Daha çok şekli boyut aklımıza geliyor. Olması gerekir. İyi de bir şeydir aslında. Peki bize en lazım olan şey ya da mesela burada hepimiz esnafız mesela. Kaybettiğimiz en büyük şey ne Murat abi? En çok muzdarip olduğun şey ne mesela sosyal hayatta?
Ahlaktır yani, değil mi?
Ahlaktır.
Helal haram.
Helal haramdır. Bakın bir yerde diyor ki bize lazım olan en büyük şey diyor bir, sıdk, iki, doğru söylemek, üç, yalan söylememek. Esnaflar olarak şu an ticarette emniyet ve güven kalmış mı abi? Yani yalan çok rahat söyleniyor mu?
Evet.
Peki en büyük sünnet doğruluktur desek mübalağa etmiş olur muyuz? Olmayız değil mi? Bak bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çarşıda gezerken meşhur bir örnektir yani. Elini mesela o buğday çuvalının içerisine atıyor. Elini kaldırıyor, eli ıslak değil mi? Bu ne hal bir adam diyor mesela. Altını da üstüne çevirseydin diyor değil mi Mustafa abi? Adam yapmamış, yalan söylüyor aslında yani. Yani ürün he?
Ağır gelsin diye. Ağır gelsin diye.
Ağır gelsin diye. İlahir. Bugün çoğumuzda var mesela bu değil mi? Yani biz sünnet denince maalesef hep şekil boyutunda kalmışız. Sakılda, sarakta, cübbede kalmışız. Önemli şeylerdir bunlar. Ama en büyük bir düstur burada doğruluk olması lazım. Hep mesela kendi aramızda konuşuyoruz. İslamiyet'in yeryüzüne yayılması neyle olmuş Mustafa?
İşbirliği, ticaret.
Ticaretle.
Ticaretle olmuş değil mi? Bak Hacı Hoca ile İslamiyet yeryüzüne yayılmıyor. Doğru, dürüst, güvenilir tüccarla İslamiyet yeryüzüne yayılmış. Gitmiş oldukları bölgelerde doğru olan İslamiyet'i ve İslamiyet'e ait doğruluğu yaşayarak göstermişler abi. Anlatmamışlar ha. Başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Sahabe efendilerimiz mesela. Yani şunu da mesela soralım. Kaç tane sahabe inziva hayatına çekilmiş? Belki 5-6, 5-10 tanedir. Ama dünya cihetiyle çok ileri giden sahabeler var değil mi? Dünya cihetiyle. Müthiş zenginliğe ulaşmışlar mesela. Hazreti Ebubekir mesela, Zübeyir bin Avvam olabilir. Hatta Allah alem bir hadis var, diyor ki güçlü mümin zayıf müminden hayırlıdır diyor. Tabi bu takva olarak da olabilir. Ama bunu maddi olarak da algılayabiliriz. Hadisler müteşabih ve her asra hükmettiği için yani. Yani bugün abi sünnetin öneminden bahsedeceğiz. Allah izin verirse. Böyle zor bir dönemde. Niye zor bir dönem? Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabelerle oturmuş bir arada böyle konuşurken diyor ki öyle bir dönemde yaşıyorsunuz. Emrolunduğunuz şeylerin onda birini yapmazsanız helak olursunuz diyor sahabe efendilerimize. Bir dönem gelecek, ahir zaman ki bu dönem olduğunu artık herkes malum kabul ediyor. Emrolundukları şeylerin onda birini yapanlar kurtulurlar diyor.
İyi bir müjde Bahane. Değil mi? <laughs> Ama işte niye? Asrın dehşetinden ya, dehşetinden. Yani böyle soru cevap gibi çok olmasın da bugün mesela gece teheccüd namazında kalkmak mı daha eftaldir? Sokaktan geçen bir günaha karşı gözünü kapamak mı?
Gözünü kapamak.
Değil mi? Öyle değil mi hacım?
Bu ikisinin de sevap yeri farklı.
Sevabı var. Bak ama şurada bir şey diyor ki takva içinde bir nevi ameli salih var. Çünkü bir haramın terki vaciptir. Şimdi vacip mi eftal, sünnet mi?
Vacip eftal.
Vacip değil mi? Şimdi haramın terki diyor vaciptir. Teheccüd neydi? Sünnetti. Bize sünnet, yani ümmetine sünnet en azından yani. Dolayısıyla sokaktan geçen birisine gözüne bakmamak eftal olan bu oluyor yani. O yüzden faydanın gelmesinden önce zararı def etmek lazım. O yüzden diyor ki her zaman def işer celbi nef'a racihtir diyor. Yani her zaman şerrin def edilmesi faydanın öne gelmesinden önce geliyor. Sıralama olarak. Başlayalım. Birinci nükte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'ati şehid. Yani fesadı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse 100 şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Ümmetimin fesadı, ihtilafın zor olduğu, çok olduğu, şu dönemden bahsediyoruz. Bidaların çok olduğu bir dönemde bir sünnete itaat diyor 100 şehidin ecrini verebilir. Evet, sünnet-i seniye ittiba mutlaka gayet kıymetdardır. Hususan bid'aların istilası zamanında sünnet-i seniye ittiba etmek, yani tabi olmak daha ziyade kıymetdardır. Hususen fesad-ı ümmet zamanında sünnet-i seniyenin küçük bir adabına müraat etmek, ehemmiyetli bir takvayı ve kuvvetli bir imanı ihsas ediyor. Peki neden mesela sokakta geçen birisine bakmamak gece teheccüden önce gelir? İlk dersimizi hatırlayın. Burada ilk başladık ya. Dedik ya, her bir günahta küfre gidecek bir yol var dedik değil mi? Her bir günahta diyor kalbe bir siyah nokta bırakılıyor. Ta ki o kalp siyahlana, siyahlana, siyahlana o nur iman kalpten çıkıyor ve bir müddet sonra o insan hem lezzet alamıyor ibadetlerden hem de ibadetleri yapamıyor. Bir kütük düşünün mesela. Bir çivi çaktınız. Zahiren bir şey olmaz. 2, 3, 4, 5, 10 derken o kütük artık bir süre kullanılamaz hale gelir, delik deşik olur mesela. Şimdi kalbinizin böyle olduğunu düşünün yani. O kalp lezzet alır Mustafa abi. İbadetleri de sevk edemez kendisini. O yüzden bakmamak nafile ibadetten önce geliyor yani.
Doğrudan doğruya sünnete ittiba etmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hatıra getiriyor. O ihtardan o hatıra bir huzur-u ilahi hatırasına inkılap eder. Hatta en küçük bir muamelede, hatta yemek, içmek ve yatmak adabında sünnet-i seniye mürad ettiği dakikada o adi muamele ve o fıtri amel sevaplı bir ibadet ve şerri bir hareket oluyor. Şimdi insanın dünya gönderiliş gayesi nedir Mustafa abi?
Allah'ı tanımak ve bilmek mi?
Allah'ı tanımak ve bilmek değil mi?
İllahi kelimetullah.
İlahi kelimetullah, tebliğ vazifesi. Bunlar hep olması gerekenlerdir. Mesela bir insanla bir hayvanı kıyaslayalım. İnsan mesela acıkır, yer, susar, suyunu içer, uykusu gelir, yatar. Bunu hayvan da yapıyor mesela. Biyolojik olarak hayvandan bir farkımız yok. Fizik var mı Bahan abi? Yok. Akıl var bizde değil mi? Ekstra olarak. Dolayısıyla akıl Allah'la irtibatı kurduğu zaman insan olmuş oluyoruz. İrtibatı sağladığımız için yani.
Ben insanları ve cinleri yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım.
Öyle diyor. Ve mâ halaktel cinne vel insa illâ liyâbudun. Ben diyor insanları ve cinleri bana yalnız ibadet etsinler diye yarattım. Şimdi insanız. İnsanlar içerisinde Müslümanız. Elhamdülillah. Şimdi ben yemek yiyorum, su içiyorum, uyuyorum. Bir takım ihtiyaçlarım var. Bunu bir Müslüman yapıyor. Bunu bir Hristiyan da yapıyor. Bir Yahudi de yapıyor değil mi abi? Peki sünneti yapmış olunca biz ekstra bir şey mi yapmış oluyoruz?
İttiba.
Niyet. Niyetle değişiyor her şey aslında. Yaptığımız şeyler benziyor birbirine.
Benziyor. Yok mesela şunu diyorum. Yemeği ben de yiyorum, Yahudi de yiyor yani.
Bir sünneti uygulayınca farklı bir şey yapmış oluyor.
Hristiyan da. Onu diyeceğim. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendinden konuşmadığı için, vahiy ile hareket ettiğinden dolayı insanların sosyal hayatta, çalışma hayatında, ev hayatında, baba olarak, iş yerinde müdür olarak her neyse onun en güzelini yaşayarak göstermiş. Böyle olunca, bak çok güzel, o muamele, o fıtri amel sevaplı bir ibadet ve şer'i bir hareket oluyor. Yani bir şey yaparken, su içerken oturarak içtin mesela. İşte uyurken sağ tarafına yattın gibi birçok şey var. Ticarette dürüst oldun, devam ettin. Yani İslamiyet'in izzetinden ödün vermedin. Bunları yaptığında sünnet manasıyla yaparsa o adetimiz ibadet oluyormuş. O gafletimiz huzura inkılap ediyor. Niye? Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın şeriatını hatıra getiriyor ve Resulünün muamelatını hatıra getiriyor. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 3 defa üst üste basarak ne demiş biliyor musunuz? Din muamelattır, din muamelattır, din muamelattır demiş. Yani kişinin söylediğine değil de yaptığına bak diyor. Bugün en çok muzdarip olduğumuz meselelerden birisi ya. Adam bakıyorsun camide evliya değil mi? Hepimiz esnafız. Ticarette eşkıya mı? Eşkıya. <laughs> Allah korusun. Yani gülüyoruz ama bu şeydir abi. Hatta bir Japon başkumandanı 100 sene önce Osmanlı'yı değerlendirirken diyor ki, İslam milletleri ne vakit Kur'an'a sarılmışlarsa maddi manevi terakki etmişler. Ne vakit diyor Kur'an'dan ellerini çekmişlerse maddi manevi alçalmışlar. Tarih buna şahittir diyor. Yani Cenab-ı Hak hangi millet istikametten çıktıysa o dini mübini İslam'ı liyakatı kaybettiği için ellerinden alır yani. Abbas öyle olmuş, Selçuklu öyle olmuş, Osmanlı öyle olmuş. Yani biz de öyle olsak elimizden gider Allah korusun. Çünkü nimet şükür için veriliyor. Eldeki nimet şükür görmezse ne olur Mustafa abi? Gider. Bu kadar basit yani. Bu bir kanundur yani. İlahir. Evet. Çünkü o adi hareketiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittibanı düşünüyor ve şeriatın bir edebi olduğunu tasavvur eder ve şeriat sahibi o olduğu hatırına gelir ve ondan şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'a kalbin müteveccih olur, bir nevi huzur ve ibadet kazanır. İşte bu sırra binaen sünnet-i seniye ittiba kendine adet eden adatını ibadete, bütün ömrünü semeredar ve meyvedar sevaplar yapabilir. İkinci nükte, İmam Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anh demiş. Ben seyr-i ruhanide kat-i meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli sünnet-i seniye ittibaı esası tarikat ittihaz edenleri gördüm. Yani o manevi makam mertebelerinde İmam Rabbani radıyallahu anh ilerlerken gittiği yolda en parlak olanları diyor, hayatında sünneti tatbik edenleri gördüm diyor. Bu müthiş bir müjdedir abi. Böyle zor bir dönemde bu müthiş bir müjdedir yani. Hatta devamında, hatta o tabakanın ami evliyaları sair tabakatın has velilerinden daha muhteşem görünüyorlardı. Evet, Müceddid-i Elfisani İmam Rabbani hak söylüyor. Sünnet-i seniye esas tutan Habibullah'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır. İmam Rabbani söylüyor. Şimdi müellif burada diyor ki üçüncü nükte, bu fakir Said eski Said'den çıkmaya çalıştığı bir zamanda rehbersizlikten ve nefs-i emmarenin gururundan gayet müthiş ve manevi bir fırtına içinde akıl ve kalbim hakaik içerisinde yuvarlandılar. Kah Süreyya'dan Seraya, kah Sera'dan Süreyya'ya kadar bir sukut ve suud içerisinde çalkalanıyorlardı. Şimdi diyor ki bir başka yerde hatırımda kaldığı kadarıyla Üstad-ı hakiki arıyor. Yani Bediüzzaman Hazretleri araştırıyor. Her yolun, her tarikatın bir cezbesi var. Bahan abi. Oraya gidiyor, bir cezbesi var. Mesela bugün örnek verelim. Bakıyorsun Süleymanlılar, Allah razı olsun, Kur'an hizmeti yapıyorlar değil mi? Şimdi Nakşiler tarikat hizmeti yapıyorlar. Nurcular iman hizmeti. Hepsinin böyle bir kendi yollarında bir cezbeleri var değil mi? İnsan düşünüyor, acaba hangisine gitsem? Bediüzzaman da böyle düşünmüş. Acaba hangi yolda gitsem? Anladım ki diyor, üstadı hakiki Kur'an'dır diyor. Hakiki üstad Kur'an'dır, ancak ona tabi olunur diyor. Hatta kendisi bu ruhani seyahatte düşünürken mektubatı açıyor, yine İmam Rabbani mektubatını açıyor. Tevafuk açtığı sayfada Mirza Bediüzzaman'a mektup diye bir şey çıkıyor. Üstadın kendisine değil. Ta o dönemde yaşayan Mirza Bediüzzaman diye bir adam varmış. Şimdi Said Nursi'nin de babasının adı Mirza. O dönemde yaşayan adamın babası da Mirza. Tevafuk oluyor yani. Oradaki mektupta şu yazıyor. Diyor ki tevhid-i kıble et. Ne demek Abdurrezzak abi? Tevhid-i kıble et. Yalnızca bir üstadın peşinden git diyor. Tevafuktur bu yani. Bu yapılabilir. Şimdi bu yol içerisinde yani Kur'an'dan sonra izlenilmesi gereken bir yol. Yani biz bugün takıldığımız bir mesele olursa ilk müracaat edeceğimiz yer neresi olacak? Kur'an-ı Kerim olacak. Bulamazsak ne olacak? Sünnete bakacağız. Şimdi devamında sünnetin ne gibi faydaları olduğunu da söyleyecek. Şimdi burada devam ettiği yolda şu izah yapıyor. Diyor ki işte o zaman müşahede ettim ki sünnet-i seniyenin meseleleri, hatta küçük adapları gemilerde hatta hareketi gösteren kıble nameli birer pusula gibi hadsiz zararlı zulümatlı yollar içinde birer düğme hükmünde görüyordum. Hem o seyahat-ı ruhiyede çok tazyikat altında gayet ağır yükler yüklenmiş bir vaziyette kendimi gördüğüm zamanda sünnet-i seniyenin o vaziyette temas eden meselelerine ittiba ettikçe benim bütün ağırlıklarımı alıyor gibi bir hiffet buluyordum. Bir teslimiyetle tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum. Ne vakit elimi çektiysem bakıyordum, tazyikat çok, nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var, yük ağır, ben de gayet acizim, nazarım da kısa, yol da zulümatlı, ne vakit sünnete yapışsam yol aydınlaşıyor, selametli yol görünüyor. Yük hafifleşiyor, tazyikat kalkıyor gibi bir halet hissediyordum. İşte o zamanlarımda İmam Rabbani'nin hükmünü bir müşahede tasdik ettim. Hükmü neydi?
Ben seyri ruhanide kat'i meratip ederken tabakat-ı evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli sünnet-i seniye ittibaı esası tarikat, yani esas yol kabul edenleri gördüm diyor. Şimdi dehşetli bir dönemdeyiz değil mi abi? Hadisatın yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Günahların kol gibi gezdiği bir dönemdeyiz mesela Bahan abi. Şimdi itikadi olarak da birkaç yerin böyle ehli dalaletinde bir takım planlar neticesinde ehli imana saldırılar var her cihette. Böyle bir dönemde kurtulmamızın yegane çaresi neymiş?
Sünnet hesabı.
Sünnete sarılmak. Şimdi burada dedi ki ben devam ederken sünneti gemideki pusula gibi gördüm. Güncel tabirle sünnet bu asırda bize en kısa ve en selametli yolu gösteren navigasyondur abi. Navigasyondur değil mi Mustafa abi?
Yani kullanamadığımız için uzaklaşıyoruz herhalde. Yani tabiri caizse sünnete yapışmadığımız için böyle akımlara kapılma ihtimali oluyor herhalde.
Oluyor değil mi? Bizim Nasip abi var. Yine bir medreselerde kalan bir abimiz. Ankara'da gittiği yolu bildiği halde her defasında navigasyonu açıyor. Niye? Çünkü hani en kısa yolu, en trafiksiz yolu gösteriyor.
Güncel hal.
<laughs> Güncel hale gösteriyor ya. O yüzden bir meseleye takıldığımızda hakikaten başta acaba bu konuda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış diye baksak rahat edeceğiz. Neden? Bak ne diyor? Acaba böyle hareket hak mıdır? Şimdi bir mesele oldu, karşılaştık, problemi nasıl çözeceğiz? Kafamız karışıyor değil mi Mustafa abi? Böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum diyor. Resul-i Ekrem yapmışsa Aleyhisselatü Vesselam en güzelini yapmıştır yani. Evet. Şimdi başta bir ayet okumuştuk ya. 5. nükte. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ali İmran suresinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin.
Allah diyor.
Allah diyor tabii. Yoksa Peygamber Efendimiz ağzıyla konuşuyor yani. Ayettir bu, ayet mealidir. Bu ayetin mealidir. Şimdi tefsirine bakalım. Bunu öğrenince Allah Allah diyeceğiz ha Batuhan abi yani. Gerçekten böyle miymiş diyeceğiz Bahan abi. Ayeti azimesi ittiba-ı sünnet ne kadar mühim ve lazım olduğunu pek kat'i bir surette ilan ediyor. Yani ayet, meali, sünnete itaatin ne kadar önemli olduğunu bizim nazarımıza veriyor. Evet, şu ayeti kerime kıyasat-ı mantıkiye içinde kıyası istisnai kısmının en kuvvetli ve kat'i bir kıyasıdır. Şöyle ki mantık ilmiyle ayetin tefsirini yapacak.
Şöyle ki nasıl mantıkça kıyas-ı istisnai misali olarak deniliyor. Eğer güneş çıksa gündüz olacak. Müsbet netice için denilir. Güneş çıktı. Öyleyse netice veriyor ki şimdi gündüzdür. Menfi netice için deniliyor. Gündüz yok. Öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamış. Mantıkça bu müsbet ve menfi iki netice kat'idirler. Aynen öyle de. Güneş varsa gündüzdür. Yoksa gecedir. Bunu herkes kabul eder değil mi? Yani gündüzün ortasında gözünü kapatsa insan bir tek kendi gece yapar. Ama güneşin varlığına bir zarar vermez değil mi? Yani güneş varsa gündüzdür, güneş yoksa gecedir. Aynen bu misalde olduğu gibi şu ayet-i kerime der ki eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a ittiba edilecek. Eğer ittiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Bir insan Allah'a muhabbeti olduğunu söylüyorsa, Allah'ı sevdiğini söyleyen birisi Resulüne itaat etmiyorsa netice olarak Allah'a muhabbeti yoktur demek. Kendini kandırıyor Bahan abi. Ha ben Allah'ı çok seviyorum şöyle böyle diyorsa, Allah'ın son elçisi Resulüne itaat etmiyorsa, mesela namazı yoksa, örnek veriyorum, sünneti yoksa, netice olarak Allah'ı da sevmediği anlamına gelir bu ayete göre yani. Aslında kendini kandırıyor. Muhabbetullah varsa netice verir ki Habibullah'ın sünnet-i seniyesine ittiba intac eder. Yani eğer diyor Allah'ın muhabbeti varsa sünnetine itaati netice verecek diyor yani. Ayet söylüyor bunu. Evet, Cenab-ı Hakk'a iman eden elbette ona itaat edecek. Şimdi Kur'an'ın en büyük tefsiri ne demiştik? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti demiştik değil mi? Diyor fazilet odur ki düşman dahi onu tasdik etsin değil mi? Yani müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kabul etmedikleri halde en emin birisi olarak onu gösteriyordu mesela. Elhasıl muhabbetullah sünnet-i seniyenin ittibanı istilzam edip intac ediyor. Ne mutlu o kimseye ki sünnet-i seniye ittibandan ziyadesi hissesi ziyade ola. Veil o kimseye ki, yani yazıklar olsun o kimseye ki sünnet-i seniyeyi takdir etmeyip bid'alara giriyor. İlahir. Burası 11. lema. Burası çok uzun abi. Çok kısa bir yeri daha şurada bir bakayım. Ondan sonra bırakalım. Hem ben şahsında bil müşahede ve zevken belki bin tecrübatım var ki mesail-i şeriatla sünnet-i seniye düsturları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düsturları ki şeriatta olan şeyler bunlar. Emraz-ı ruhiyede, bakın ruhi hastalıklar ve akliyede ve kalbiyede Hususan emraz-ı içtimaiyede, ruhi, kalbi, akli hastalıklara sünnet reçet olduğu gibi sosyal hayattaki problemleri de gayet nafi birer devadır bildiğimi ve onların yerine başka felsefi ve hikmetli meseleler tutmadığını bil müşahede kendim hissettiğimi ve başkalarına da bir derece risalelerde ihsas ettiğimi ilan ediyorum. Bu davamda tereddüt edenler Risale-i Nur eczalarına müracaat edip baksınlar. İşte böyle bir zatın sünnet-i seniyesine elden geldiği kadar ittiba çalışmak, tabi olmaya çalışmak ne kadar karlı ve hayat-ı ebedi için ne kadar saadetli ve hayat-ı dünyevi için ne kadar menfaatli olduğu kıyas edilsin. Sadece uhrevi hayat için değil sünnetler, aynı zamanda dünyevi hayatımız için de en kısa, en selametli bir tarik abi, yol. O yüzden en büyük tarikat ne? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünneti, değil mi? Cenab-ı Hak şefaatine mazhar eylesin.
Hocam oradan önce Peygamberimiz kısa bir yer var ya. Peygamberimizin ahvali, etrafı, yani sünnette kısa bir yer var ya orada. Başında mı okudunuz mu ben onu? Ahvali, etvarı. Bir paragraf olması lazım.
Evet abi, dediğiniz yeri hatırladım ama yer olarak
Böyle karıştırmış olabilirim. 19. sözde olabilir abi.
o orada abi. Hatta 12 asılda geçiyor Allah alem.
Evet, orada abi. Doğru abi.
Asıllarda geçiyor. İlâ ahir. Evet. İkinci nokta, muhabbetullah ittiba sünneti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı istilzam eder. Çünkü Allah'ı sevmek onun marziyatını, yani istediklerini yapmaktır. Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye'de Aleyhisselatü Vesselam tezahür ediyor. Allah'ın istediği şey nedir? Kendisine itaattir. Kendisine itaat yolları içerisinde görünen en uygun, en selametlisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptığı, gittiği yoldur. Zat-ı Ahmediye harekat ve ef'alde benzemek iki cihetlidir. Peki nasıl benzeyeceğiz diyor. Son soru bu. Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek o ittiba iktiza ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın rızasını isteyen birisi sünnetine itaat etse o yolu daha kısa bir mesafede gidecek mesela yani. Çünkü bu işte en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam. Cenab-ı Hakk'ın rızası nasıl kazanılır? Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sünnetine itaat ederek. En zirve noktada yani. İkincisi, madem Zat-ı Ahmedi aleyhissalatü vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat ilahiyenin en mühim bir vesilesidir. Allah Allah.
Bak ilk defa dikkatim çekti. İnsanlara verilen en büyük ihsan diyor, Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisidir diyor yani. Batuhan abi.
Bütün insanlığa değil.
Bütün insanlığın elde ettiği en büyük nimet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şahsıymış yani. Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır. İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabilse, mümkünse fıtraten benzemek ister. Var değil mi mesela adam sevdiği sanatçıya, sevdiği topçuya benzemek istiyor yani. Yani kabre dostlukları olsa kabre kadar devam edeceği, dostunun devam edeceği bir zata dünyada benzemek istiyor. Peki insan eğer bir benzemeklik gerekiyorsa ebedi hayatını kazandıran, ebedi hayattan haber veren birisine benzese daha akli olmaz mı Abdurrezzak abi?
Evet.
Değil mi? İnsan sevdiği zata benzemek kabilse fıtraten benzemek ister. İşte Habibullah'ı sevenlerin sünnet-i seniyesine ittiba ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.